Toplu olarak şöyle gelin. Hadi. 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 Şu şekil. Ha şöyle dön. Bana bak, bana. Şöyle.
5, 6, 7, 8.
Devam. Bir kişi daha gir ortaya. Miray ortaya gir, biraz kondisyon yap kızım hadi. Aferin. Aferin. Ben buraya milletvekilleri Ben Erzincan Gençler Gücü Kulübü hocası ve kulüp başkanı Harun Nalbant. Bizler Erzincan 3. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Liginde mücadele bayan futbol takımı olarak mücadele etmekteyiz. Grubumuzda 12 tane takım var ve biz deplasmanlı olarak Güneydoğu ve Doğu Anadolu grubuna mücadele etmekteyiz. Şu anda grubumuzda 4. sırada bulunmaktayız. Kız futbolunu Erzincan'a yaydırmak için kızlarımızı liselerden, altyapılardan alarak getirip burada çalıştırıp onları daha sağlıklı birey olarak yetiştirmek, belli bir süre bilgisayardan, telefondan uzak tutup sağlıklı spor yapmak ve ailelerinin arasındaki diyalogları daha iyi konuma getirmek için çaba sarf etmekteyiz. Ama buna nazaran gördüğünüz gibi Erzincan Ülkü Spor Tesisleri Ramazan ayında kenarlardaki otların tutuşması sebebiyle yandı. Ve saha belli bir süre, belli bir mesafede hasar gördü. Bizim istediğim belli bir mercilere müracaatlarda bulunduğumuz halde biz bu sahayı yaptıramadık. Belediyeden aldığımız bilgilere göre buranın masrafının 80 bin YTL olduğunu bize belirttiler. Ama 8 aydır sahamız yapılmadı ve kızlarımız şu anda toprak sahada top oynamaktadırlar. Erzincan'da sporun gelişmesini istiyorsak eğer, kızlarımıza ve erkeklerimize daha iyi spor imkanları sağlamak istiyorsak eğer, sağlıklı tesisler yaptırarak bunlara gerekli hizmetleri yapabiliriz.
Yani Erzincan'da o kadar çok sayılı sahamız yoktu. Ya hepimizin evine en uygun yer Yıldırım Akbulut'tu. Yıldırım Akbulut'un da böyle bir şeyle oluşması bizim hepimizi kötü etkiledi tabii ki. Soyunma odalarımızda zaten sıkıntı vardı. Kötü kokuyorlardı, temiz kullanılmıyordu zaten. Buranın da yanması bizim için kötü şartları oluşturdu. Halı sahalar zaten soğuk oluyor bu zamanlarda. Maçlarımızın Işıkpınar'a taşınmasına sebep oldu. Bu da bizim için kötü sebepleri oluşturdu yani. Doğu bölgelerde böyle şeyler pek kullanılmıyor. Nasıl söyleyeyim, kız futbolu o kadar yaygın olmamasına rağmen Erzincan'da iki tane takımımız var. Yani biz daha iyi şartlarda çalışmak istiyoruz tabii ki. Elimizden geleni de yapıyoruz. 3. ligde oynuyoruz. Ya bizim için daha iyi salon, çalışmamız için daha iyi bir bölge, soyunma odaları ve Yıldırım Akbulut'un yapılması da bizim için çok iyi olur.